Babatorik.
Süper Lig'de Mersin Idman Yurdu kendi sahasında Karabükspor'u konuk edecek. E, Mersin Idman Yurdu açısından artık galibiyetlerin e, şöyle söyleyeyim önem kazandığı bir e, zamandan ve süreçten geçiyoruz. Çünkü artık on üçüncü haftaya geldik ve Mersin Idman Yurdu dokuz puanla ligde sondan ikinci sırada. Şimdi bu seneye başlarken yaptıkları transferler, geçen seneki birikimlerini, hani e, oyuncu birikimlerini ve o dediğim gibi yapılan transferleri düşündüğümüzde Mersin İdman Yurdu'nun hani bu e, durumda olması bu sene için e, bana göre bir sürpriz. Yani ben en azından biraz tabii yani çok fazla baş altı ya da or-, baş altından ziyade e, biraz da orta sıralarda görmeyi bekliyordum Mersin İdman Yurdu'yu, Yurdu'nu ama onlar e, bu sene istenileni yapamadılar. O yüzden onların galibiyete ihtiyacı var. Ligde özellikle büyük takımlarda dahil e, deplasmanda çok fazla puan kaybı oluyor. Deplasman e, tablosunda e, herkesin e, yani istenen, herkesin e, hayal kırıklığına uğradığı bir e, durumdayız. O yüzden de böyle e, puan olarak kopmalar yaşanmıyor. Bu Mersin İdman Yurdu'nun bir avantajı. Çünkü hani bu durumda o dokuz puanla Mersin İdman Yurdu için şimdiden bile işler kötü gidiyor olabilirdi puan olarak ama şimdi birkaç tane galibiyette toparlayabilir. Ben hep söylüyorum. Bu sene de lig öyle gelişiyor. İç saha galibiyetleri çok çok önemli, çok hayati. Özellikle böyle küme düşme potasında e, en çok belirleyici olacak olan e, iç saha galibiyetleri, iç sahada alınan puanlar, iç saha puan cetvelinde çıkılacak yer. O yüzden e, Mersin İdman Yurdu geçen sene iyi bir deplasman takımı olarak hem e, onun sayesinde lige tutunarak kapadı. Ben e, artık iç sahada da kazanmaları gerektiğini düşünüyorum. Öyle çıkacaklardı. Karabük cephesinde ise Mesut Bakkal'dan sonra gerçekten işler yolunda gitmeye başladı. Galatasaray karşısında aldıkları galibiyetin yanında oynadıkları futbol, e, cesaretli futbol diyeceğim buna. Çünkü e, öyle çok fazla, e, nasıl söyleyeyim, e, top yani öne geçtikten sonra çok fazla e, geriye kapanmak gibi bir düşünceleri olmadı. Hücumda yine e, çok adamla kalmayı tercih ettiler. E, İlhan'ın e, performansı belirleyici olan e, faktörlerden bir tanesi. Yine Lualua'nın performansı. Yani hücumda etkinliği olan oyunculara sahip ve e, yine bu maçta da ben onların e, etkili olacağını düşünüyorum. Bu maçla ilgili yorumum öncelikle karşılıklı gol var şeklinde olacak. Onun dışında da ev sahibi Mersin İdman Yurdu'nun formda olmasına rağmen Karabükspor karşısında bir adım önde olduğunu düşünüyorum ama daha e, yüksek ihtimalle gördüğüm şey karşılıklı gol var bahsi.